Hepinize merhaba <clears throat> arkadaşlar. Bugünkü videomuzda benim kanalımı kötüleyen arkadaşımın kötülediği videoyu izleyeceğiz. Şimdi başlıyoruz.
Sizlerle birlikte arkadaşımın kanalına bakacağız. Bakalım nasıl
Sesi gelmiyor lan çocuğun.
Bana bir videosunu beğenelim. Hatta dislike atalım, gıcık edelim. Yusuf'un kanalında, arkadaşımın kanalında abone olmayı unutmayın.
Evet. Abone olmamışım ben.
Yusuf, arkadaşımın kanalı Yusuf yirmi beş otuz dört, haberiniz olsun. Aklınıza kalsın.
Yusuf yirmi beş otuz dört değil ama artık paşam.
Neyse, isterseniz şimdi videoyu başlatalım. Bakalım nasılmış. Bismillah.
Bakalım nasılmış.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Hepinize diyorum ya. Hepinize merhaba. Diktatör No Face oynayacağız bu videomuzda da. Beşinci bölümümüz. Oyun yükleniyor ve ve açıldı.
Ve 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 ne alaka?
Videoyu hızlandırdım.
Ve neyse tamam.
Tamam, bayağı ilerledik. Söylemiştim. Şimdi nereden başlasak? Güçsüz ülke kalmadı dünyada ya. Vietnam
Adam.
Adam he? Yüksüz.
Ülke
Ülke.
arıyor. Burası. Burası. Arkadaşlar. Bir dakika.
Laos, Laos. Oğlum ülkenin ismini kendiniz.
Al sana güçsüz ülke gözünün önünde.
Vietnam, Laos falan. Aa, Laos güçlü de Vietnam güçlü evet. Laos'a gücümüz yetiyor şimdi yetmiyor.
Laos. Blok. Arkadaş.
kırk.
Ne diyor oğlum?
otuz bir oldu. Laos saldır.
Tövbe tövbe.
Hadi.
otuz bile çok şeyi var arkadaşımın. Ben de dislike attım da bir tane like var.
Kraliyet donanmasını güçlendirdim.
Laos yazdı lan.
Bakı.
Oyunun sesini kısalım.
Bak.
Madenleri.
Başka hangi ülkeler var?
Madenleri mi?
Ah.
Hep güçsüz ülkelerimiz çıkıyor. Biraz da piyasaya çıkalım. Arkadaş dünyayı ele geçireceksin. Neden güçsüz ülkelere saldırıyor? Adam akıllı gideceğim, güçlü ülkelere saldıracağım.
Çıkma.
Kardeş, güçsüz ülkelere saldırma sebebim güçsüz ülkelere saldırayım, onlardan para kazanayım. Sonrasında da daha fazla para kazanıp güçlü ülkelere saldırayım.
Bir de az rekor.
Tamam hadi. Az daha hangisinde güçlü ülkelere saldıralım artık.
Az rekor.
Aman mesela az güçlü değil ama güçlü değil. elli yapsak ya da elli değil de. Saçma. Aynen elli hepsini.
elli. Çok.
elli iki tamam bir şey olmaz. elli yedi.
Heh. Şöyle.
Arkadaşlar bu arada dışarıda mükemmel yağmur yağıyor. Ama bitti herhalde.
Neyse arkadaşlar, birazcık kısa bir video aldım. Neyse siz abone olup like atmayı unutmayın.
Siz de abone olup
Ha, şu Yusuf'a.
Sus lan. Arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın.
Şu, aman şu yoruma niye Yusuf'a? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğeni yapıştırmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bu videomuz da bu kadardı. Yeterli.